Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeklerinde sofranıza çok yakışacak fırında kıymalı soslu makarna tarifi hazırlıyorum. Videomu sarmadan sonuna kadar izleyip bir de yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz bu güzel tarifimin hemen yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. İlk olarak makarnamın kıymalı sosunu hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine 5 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Üzerine 200 gram yarım yağlı kıymayı ekleyerek kıyma suyunu çekene kadar güzelce kavuralım. Bu arada tercihe göre dilerseniz kıyma miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Sizler de benim gibi kıymaların tane tane olmasını istiyorsanız kıymaları suyunu çekene kadar karıştırarak pişirin. Bu arada yeni gelen takipçilerim için şunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Şimdi yeteri kadar kavurduğum kıymanın içerisine küp küp doğramış olduğum bir adet kuru soğanı ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Dilerseniz bir diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Eminim ki sosunuza çok lezzet katacaktır. Kıymayı biraz soğanla kavurduktan sonra içerisine ince doğranmış bir adet kapya biber ve 2 adet sivri biberi ekliyorum. Yine kavurmaya devam ediyorum.
Yeteri kadar kavurduktan sonra içerisine yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Benim salçam çok acı, o yüzden az ekledim. Eğer acıyı fazla seviyorsanız bir yemek kaşığı da ilave edebilirsiniz. Daha sonra bir çay bardağı domates sosu ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağımın ölçüsü 150 mililitredir. Eğer domates sosunuz yoksa hiç sorun değil. Onun yerine bir adet domates rendesi de kullanabilirsiniz. Salçayı güzelce kavurduktan sonra kıyma harcımın baharatlarını ekliyorum. Bu aslında sizlerin damak zevkine bağlı. Ben tuz, pul biber, karabiber ve kekik kullandım. Sizler kendi damak zevkinize göre daha farklı baharatlar da ilave edebilirsiniz. Son olarak aynı ölçü çay bardağı ile bir çay bardağı su ilave ediyorum ve kısık ateşte kıyma harcımı pişirmeye devam ediyorum. Eğer sosun sulu olmasını istiyorsanız bu şekilde 10 dakika kaynattıktan sonra altını kapatabilirsiniz. Sosun kuru olmasını isterseniz de en kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirmenizi tavsiye ederim. Kıymalı sosum bir kenarda pişerken diğer yandan makarnayı haşlamaya geçiyorum. Kaynayan suyun içerisine bir yemek kaşığı tuz ekledim. Ardından bir paket boru makarnayı kaynayan suyun içerisine ekliyorum ve haşlıyorum. Ben tarifim için boru makarna kullandım. Sizler farklı çeşitte makarnalarda kullanabilirsiniz. Suyunu ekledikten sonra yaklaşık 15 dakika pişirdiğim sosumun altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Diğer yandan makarnayı süzüp ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim. Yuvarlak fırın kasesinin içerisine bir yemek kaşığı domates sosundan ekleyip fırça ile her yerine güzelce sürelim. Ardından haşladığım makarnanın yarısını kasenin içerisine alıyorum ve elimle eşit bir şekilde dağıtıyorum. Daha sonra kıyma harcının yarısını kaşıkla orantılı bir şekilde makarnanın üzerine gezdiriyorum.
Kalan makarnayı kasemin içerisine ekliyorum ve en üst kısma kalan kıymayı ilave ediyorum. Kaşıkla her yerini düzelttikten sonra 100 gram rendelemiş olduğum kaşar peynirini ekliyorum. Kıyma soslu makarnam artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırına pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 15 dakikanın sonunda kaşarlar eriyince makarnamı fırından çıkartıyorum ve sizler için sunumu hazırlıyorum. Dilerseniz kaşarlar kızarana kadar pişirmeye devam edebilirsiniz. Hemen bıçakla dilimleyerek sizlere makarnamın iç kısmını da göstereyim. Muhteşem kokusuyla kıyma sevmeyenleri bile cezbediyor. Klasik yaptığımız tariflerden sıkıldıysanız mutlaka bu tarifimi denemelisiniz. Hem faydalı hem lezzetli, oldukça da doyurucu. Tek başına bile yeterli bir ana yemek oluyor. Bu nefis tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kıymetli ve değerli yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.